Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz temizmama.com'dan gofrete mama aldık ve şimdi sizlere tanıtacağız.
Evet, sevecek mi diye bakacağız. Numune istedik. Numune, ücretsiz numuneler geldi.
Gofret bak sana.
Orada durur musun? Çok yaklaşma aşkım. Gofret zaten mamaya göre aha geldi, gördün mü? <laughs> Gel.
Git.
Gel kızım. Gel.
Çağırsana onu. Önce böyle bir kağıt çıkıyor.
O faturası. Ver gofreti oynasın faturası.
Al bakalım.
Hı. Tamam. Şimdi anlat bakalım. Bakalım neyi var? Kaç tane var? Köpek maması aldık.
Arkadaşlar iki tane de orada kalmış herhalde.
2 tane geldi zaten.
Nerede? İki tane mi geldi?
Evet. Bakalım o hangisi? Getir göster.
Şey, yani böyle küçük köpekler için. Yavru köpek şeyi.
Evet.
Yavru köpekler için.
8. ayın 14 üretim. 8. ayın 14 2018. Son kullanımı.
Yırttı yedi.
Bir şey olmaz, onunla işimiz yok. Şimdi Tuncay. Azıcık ucundan kes, gofrete bakalım sevecek mi? Makasla kes. Kesebiliyor musun?
Lan!
<laughs>
Kızım an oradaki mama gitti.
Yok yok, bir şey yapamaz. Hepsini kesme senin. Bir köşesi yeter.
Yok bir köşeyi şuraya kesin. Arkadaşlar.
Ve Tuncay başardı sayın seyirciler. Aha. Gofrete gün doğdu.
Arkadaşlar mamamız böyle bir şey.
Tamam, süpürmeye gerek yok. Gofret 2 dakikada süpürecek gibi.
<laughs> Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi <laughs> küçük gofretçik çok beğendi.
<laughs> Çok beğendi. Şimdi burayı süpürecek. Hiç süpürgeye gerek yok hiç. Kızım ye ye ye, istediğin kadar ye. Kızım ye ye ye. Bitir hepsini. <laughs> Aa süpürdü süpürdü. Fişi de yemiş. Yırtık pırçık. Kızım aferin.
İlk kez gofreti böyle iştahlı yediğini gördüm. Hazır mamayı.
Aynen bir kere almıştık arkadaşlar. Hiç yemiyordu böyle. Ama büyüktü biraz değil mi baba? Biraz büyüktü. Biraz. Kızım süpürgesin sen. O zaman sana toz vereyim, tozu süpür. Şurada toz var.
Ayaklarına paspas takalım, bir de paspas çeksin, olur mu?
Zaten arkadaşlar bir tane ben video izledim. Köpek sahibi işteyken iş yapıyor, yemek yapıyor. Kızım aferin. Bak şurada da iki tane kalmış.
Göster Tuncay'ı.
Bak kızım.
Dur o bulur zaten, koklar bulur şimdi.
Al, kapının arkasına geç.
Tamam, bu birinciyi sevdi. Yani hiçbir şey anlatmaya gerek yok. Çıtır çıtır.
Aynen.
Başka yerde var mı? Hepsini bitirdi.
Al bana tut şunu.
İkinciyi bari düzgün aç Tuncay.
Bilmiyorum düzgün. Evet açalım.
Getir ikinciyi de gösterelim.
<laughs> Dev köpek mama.
Ah ah.
Dev köpek adam mama. Dev köpek adam mama.
Hayır hayır bırak, başka vereceğiz sana.
Şimdi başka bir mama.
Hadi onu güzel ben açayım mı?
Yok ben açacağım. Arkadaşlar bakın büyük mama. Köpek mama.
Yok o da yavru ama bu farklı bir.
Ha, bu biraz cinsi farklı. Gofret gibi bu. Gofrete benzer bir şey. Yer bunu gofret.
Şimdi onu deneyeceğiz. İkisi de gofret 8 aylık.
Hayır.
<laughs>
Kızım ya.
Ver makası bana, ben açayım.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ama ver, ben sen yırtarken mahvediyorsun.
Hayır.
Bak öyle yapmayacaktık işte.
<laughs> Çok zor.
Evet Tuncay ben yapacağım diyor. Sonra bunu da dökecek şimdi.
<laughs> Hayır dökmem.
Emin misin?
Ben şunu gofret al başımdan. Cipsi gibi aç.
Bak işte düzgün açamadığın için bir daha uğraşıyorsun. Dur dökeceksin onu da. Gofret bekliyor vallahi dökersin diye.
Dökmedim. Dur kızım dur. Arkadaşlar dur.
Kağıdın üstüne dök biraz. Az dök. <laughs>
Bitti. Bitti baba bitti.
Ne yaptın oğlum?
Bitti.
<laughs> Tuncay'a <laughs> iş yaptırırsa bu kadar olur. <laughs>
Tam bitti arkadaşlar, iki tane var içinde.
İyi kalsın o zaman iki tane. Allah senin canı sağ olsun Tuncay. <laughs>
Yanlışlıkla böyle hepsini döktüm. Şimdi gofret süpürge. Dökseydik var ya süpürgeyle temizlerdik ama gofret süpürge oldu. Kızım süpürge süpür süpür süpür.
Evet mama açılımımız. <laughs>
Ma oldu.
Saçılımımız oldu. Mama saçılımı.
Aynen açılımı değil saçılımı.
Evet mama saçılımı. Köpek maması saçılımı videomuz. Kız. Güzel mi? Evi kokutacağım Tuncay.
Ay bitti hepsi. Sadece öbür var kaldı. Doyduk mu? Yok yiyecek. Bunları bitir kızım.
Tamam onları yesin, karnını doyursun da.
Bu açılımı, mama açılımı değil saçılımı.
Evet. Mama saçılımını izledik arkadaşlar. Gayet güzel yedi.
Tabii numunelerini böyle güzel yapıp gönderdiklerini bozmazlarsa iyiymiş. Değil mi? Peki vedalaş arkadaşlara.
Gofret like atsın.
Tuncay olmadı ki senin.
Gofret bay bay.
Arkadaşlar bir videoda daha buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atın.